Emre evladımız der ki, selamun aleyküm hocam. Ellerinizden öperim, el efendim çok olsun. Bu aralar Amerika'da ve Avrupa'da gerçekleşen ekonomik krizler bu ülkelerin batacağına dair bir işaret midir acaba? Allah razı olsun efendim diyor. Evet. Allah-u Teala'nın çeşitli musibetleri vardır. Çeşitli musibetler. Mesela Firavun'un kavmine kan, çekirge, kuraklık efendim verdiği gibi bu insanlara da tayfun, kasırga, zelzele, yanardağlarla ve toplu halde bir kriz. Toplu halde. İşte Allah-u Teala'nın bu ülkelere vermiş olduğu bu musibetlere insanların yahut Müslümanların çok dikkatli olması lazım. Ne gibi dikkatli olması lazım? Çünkü bunlar kendi aralarında birleşirler ve mazlum olan insanlara yüklenirler. Bu arada Amerika'nın batağı kendisini kurtarabilmesi için altına %50 kadar zam meydana geldi. Altına %50 zam nedir biliyor musun? Türkiye'de bir para devalüasyonuna işarettir. Evet. Onun için bunların bu şekildeki krizleri batmaya değil, Allah-u Teala'nın bunlara verdiği toplu bir musibete benzer. Toplu bir musibet. Bunlar bu şekilde bu musibetleri dayanışmayla belki atlatacaklar. Atlatacaklar. Ama Müslüman ülkeleri uyanık olması lazım. Bu bir. İkincisi, bu ülkeler eğer helak olmuş olsaydı, daha kıyamete çok var. Kıyamete kadar insanlar gelecek ve siz nasıl bir insan olduğunuzu ispatlamadan öleceğinizi mi zannettiniz ayeti kerimesine göre Allah-u Teala onların kaderleri içerisinde onlara fırsatlar tanıyacak ve onların arzu ve istekleri, muratları doğrultusunda onlara sebepler halk edecek. Onlar bu sebeplerle kendilerini ispatlayacaklar. Bu durumda onların toplu helakı değil, toplu bir musibetidir. Evet. Emre evladım.